Artık ajanlar da sanırım seçim ekranına geldik.
Evet.
Evet.
Ajanlarda bir farklılık sadece aimdll'in elinde bir Breach olacak. Krax'ın elinde ise bir K O olacak. Farklılık olarak diğer, e, diğer tarafta aynı.
Evet. Kiwi içeri girmeye çalışacak. Dash'ini kullandı Haven altında. Şimdi aimdll yeri açığa çıkıyor. Kiwi bununla oynamaya çalışacak gibi. Kill'i çıkardı. Krax, Kiwi, mister Fallen birer kill derken Muj içeri klasikle geldi ama
İki oyuncuyla birlikte bir C savunması yapıyor futbolist. Uzak mesafeden Kiwi ama Aslan Meşedov'dan da çok erken bir trade var.
Aslan Maşadov'un canı özellikle mister Fallen'in şok okundan kaçınması lazım. Krax'ın yanıcısından kaçınması lazım. Şok oku mister Fallen tarafından kullanıldı ve plant'i Aslan'a verdikleri için bu bir hata oldu bence.
Vurdu.
Canı azdı çünkü Aslan'ın. Ve şok okunu beklemediler burada. mister Fallen şimdi drone'da kullanacak. Gayet net infolar gelebilir bu drone'la. İlk sağdaki oyuncuyu fark etti. Evin altında muhakkak birilerini bekleyecekler. Taret kırılıyor. Bir ok atıldı aynı zamanda site'a. Default'taki oyuncunun farkındalar. Çıkacak. mister Fallen ilk çıkardı. Evin altında başka bir oyuncumuş. Dayanmaya çalışıyor. Moj onu yakalarken mister Fallen de geldi. Pora C'de lurk için bekliyor. Diğer bütün oyuncular A'ya yakınlar ve mister Fallen çok güzel bir ok bıraktı. B B L buraya birazcık daha gecikmeli olarak çıkacaktır. Aynı zamanda sarsma Pova da etkilendi bundan. B B L hızlı olursa buradan killleri rahat alabilir. İlk oyuncuyu düşürmeyi başardı Pova. İyi hasar var Aslan üzerine bir flashback Pova. Hızlı bir şekilde reaksiyon gösterdi.
Çok iyi.
mister Fallen, Moş reaksiyonlar erken gösterilince, Futbolist doğru yetenekleri doğru yerde kullanınca rahat bir savunma yaptı. Burada Power'a da gider ayak bir şerif headshot bırakıyor ama buradan sonra daha fazlasını yakalamak bu crosslara karşı Power'a için zor. mister Fallen'de ulti var. Bu biraz futbolist için avantaj. B B L şimdi A'ya gitmeye çalışacak ve sürekli halde B B L'in gittiği site A. Şu ana kadar buradan bir round çıkaramadılar. Şimdi tekrar deneyecekler. Bir orb alınıyor Muş tarafından. Plant yine kendisi tarafından gelirse belki ultiye sahip olacak. Şok okları atıldı. Muş çok etkilenmedi bundan. mister Fallen acaba ultiyi kullanır mı? Kullanıyor. Muş aynı zamanda ultiye sahip ama Muş düştü. Muş aslan başını yakalamış. Yine futbolist İyi killer çıkardı. Kushner arka arkaya. İki oyuncu yakaladı. Bir şans doğuracak. Kushner başka bir headshot daha. aimdll'de bir tane vurmuştu. Kushner'ın iki killiyle burada Pova tek başına kalıyor. Onu tabii ki bekleyecekler. Her yere dikkat edecek iki oyuncu iyice yaklaştı. Pova site'ın içerisinde. aimdll kendini göstermiyor. Arkasında Kushner var. Çok yakında Kushner'ı yakaladı. aimdll arkada bekleyecek mi? Yine bu pozisyonda bir stun geldi. Bir pick daha. Çok fazla canı var iki oyuncunun da. O yüzden her yere gidebilir bu fight. aimdll oyalamaya devam ediyor. Tekrar pickleyecek. aimdll'e bir headshot var Pova'dan ama.
Şimdi sadece tek bir silahla oynayacaklar. O da Moj'un elinde. Tekrar <laughs> açılmaya çalışan oyuncular vardı. İşte o tek silah Moj'un elindeydi. O da aimdll'e düştü. Bu arada Krax. Sürpriz bir kill. Saura'yı yakalamış.
Yalnız.
Kiwi'den de geldi.
Oo.
Kiwi!
Ee, sahip olduğu pozisyon ve kullanabileceği yetenekler round'u tekrar B B L'e getirebilir. Çok iyi şok okları Muj buradan hayatta çıkamayacak. Tek başına Kushner kaldı ama Muj gitmeden önce en azından plant alıyor. Hatta Kushner'ın yeri de çok net bir şekilde açığa çıktı. Drone da kullanılacak. Tek de geldi. mister Fallin atlamayı tercih ediyor. Bir smoke açıldı. Kushner burada tekrar ekstra bir oyun peşinde çıkacak bu smoke'tan. mister Fallin erken yakaladı. Kushner spray transfer yapabilir mi? Çok fazla mermisi yok ama hayır, Krax buna müsaade etmedi.
Terk edecekler mi? Hayır. Tekrar toparlanıyor B B L ve oyunu bir anda B hızlandırdılar.
Şimdi Kushner içeride, tareti birisinin kırması lazım. Kushner daha fazla hasar almadı. Gezmeye devam ediyor. Gong'a kadar B kontrolü geldi. mister Fallin üstüne doğru gelecekler. Alink'e doğru boynu sürüklediler. mister Fallin'den atılan bir ok var. Kushner'ın nerede olduğu belli. Bıçaklarla kill çıkartabilir mi? Hayır. Futbolist birden üç oyuncu birden düşürdü ve ardından Kiwi pozisyona dahil oluyor. Artık sadece Power'a var. Spike aldı. Plant'i almak yerine ilk önce tabii ki birilerini düşürmeye çalışacak. Son yirmi saniye. Futbolist şimdi hamleye başladı. Pova geldi. Power'ı düşürdü. Futbolist adına bu silahlarını korumayı da tercih edebilirler ama zannediyorum retake denilecek atılan ok kimsenin yerini şimdilik göstermiyor. Power'a hamlede Power'a bu fight'ı kaybetti. üç ve üçe geldi. aimdll ulti var, arkasından bir oyuncu gelecek. aimdll düşmedi. iki ve ikiye getiriliyor. aimdll'in nerede olduğu belli. Muj yakalanacak mı? Muj da yakalandı. Futbolist roundu buradan koparmayı başarıyor. üç ve dörtte ilk önce Power'a.
Yani dediğin gibi yaramıyor ama yine A'yı zorlamaya devam ediyorlar. Bu arada plant almalarını ve üzerine bir de kill çıkartmaları, düşen isminin mister Fallen olması biraz problem olacak gibi futbolist adına.
Oh.
Kushner hemen Heaven'da altta pozisyonunu aldı. Bu arada Kiwi o açılmaya çalışmıştı. Aslan Maşedov'dan gelen bir tek var.
İnanılmaz. Şimdi içeri girecekler. aimdll bir tek daha attı. Yakındaki iki oyuncunun farkındalar mı? Moj? Harika vuruşlar ama site'da şimdi sıkıştığını söyleyebiliriz. Muj onu düşürdü. Ardından Aslan Maşudov'la birlikte Muj.
Takım arkadaşlarıyla birlikte arkadan dolaşan herhangi bir isim yok. Biraz site kontrolünü almakta tekrar zorlanabilir. Futbolist Kushner'la birlikte mister Fallen'in karşılıklı killleri. Bu arada içeri doğru girmeye çalışıyordu. Pova o Kushner'a yakalanıyor. Kalan artık son iki oyuncusu mister Fallen ve Moj. mister Fallen Heaven'da ilk kill'i buldu. Moj'u yakaladı. Şimdi Moj zorlayacak. İçeriye doğru girmeye çalışıyordu. Kushner'dan bir kill daha artık. Yeri bilinen mister Fallen tek başına kaldı. bire üç oynayacak. on canı var. Yapabileceği şeyler çok kısıtlı B B L. Üçüncü rounduna doğru giderken artık son kill de aimdll'den geldi ve A tarafında sabit bir şekilde bekliyorlar. B'ye bir anda yardıma gelebilirler. Kalan oyuncular futbolist adına Bu arada yavaş yavaş yaklaşmaya çalışıyorlar. Drone. Bakalım tespit edecekler mi içeri? Çok hızlı girildi. Kushner karşısında yakaladı ama oyuncuyu. Smoke'un içerisine geçti. Şimdi Krax'la birlikte karşılıklı birer kill bulmuşlar. İlerle birlikte Aslan Maşedov üç kill bir anda çıkınca son oyuncu artık Kiwi kaldı.
Kalan son oyun.
C tarafında çok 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 etkili bir oyun B B L için.
Son otuz saniye.
Çok hızlı girdiler. Çok etkili bir giriş oldu.
Biri gitti.
Ve Kiwi round bitmeden önce bir kill çıkartıyor ama artık beşe ulaşmasını engelleyemeyecek B B L'in. Ve bakalım bu altı altılık senaryo gerçekleşecek mi? Smoke'tan artık
Evet, yani maça ortak oldular net bir şekilde. Burada futbolistin C savunması biraz sorgulanabilir. Çünkü ikisi de smoke arkasındalar. Bu smoke alındı. İlk sağa bakar mı Kushner? Bakacak elbet. İlk oyuncuyu gördü, ikincisini beklemiyor. Dash'ini kullandı. Kiwi'yi de kontrol edecekler. Bu su kullanılan bir taktik. Bunu B B L ekibi rahat okudu ve bu savunmayı A'da öne çekmek isterken, futbolist bir bait yem taktiği yapmak isterken
beraberliğe geliyoruz mu acaba? Paura karşısında oyuncular var. Onları tahmin ediyor. Moj'la birlikte arka arkaya yakalandı. Paura'dan gelen iki kill. Pova ile birlikte Moj. Krax geç de olsa o trade'i çıkarttı ama dörde bir.
Spike yerleştirildi.
Çok ümitsiz bir durumda çok da fazla hareket etmesine izin vermediler.
Muş tarafından yapılıyor A'da. Destek A M D L L'den gelecek. Drone kullanılıyor garajda. İşaretlendi. Yine Killjoy'un nerede olduğunu öğrendi futbolist ve A site'a doğru şimdi bir dash. Backside'da oyuncu var. Kiwi şok okunu yiyecek mi? Muj burada şok okuyla uğraşırken Kiwi fight'a çıktı ve aimdll de onu koruyamıyor. Baskı geldi. Futbolist bu baskıyla iki kill birden buldu backside'da. Kiwi yakına yerleşmeyi tercih ediyor. Power'a buraya bakmayacak gibi ve Kiwi adına rahat bir kill olacaktır. Kiwi'nin dash'i de var artık.
Ayakta kalan son.
Bunu da kullanabilir ama kullanmayı da geç tercih etti. Başka bir kill alabilmek için. Kiwi üç kill ile başladı tabanca roundunda. Onun bu performansı oldukça kritik.
Onların böyle bir tercihi olabilir mi? Bir önceki roundda C'den gelen killer. Bu arada Kushner. Kushner uzaktan iki tarafta birbirini deniyor. Ama Kiwi aldığı hasardan sonra çıkacak mı aimdll? İşte o çıkınca cezalandıran da aimdll oldu.
Yalnız çok hasar aldılar. Yani iki oyuncu da burada fazla hasar aldı. Şimdi Aslan Maşadov'a backup verebilecek mi Power'a? Bu kritik. Aslan backside'da. İlk kill'i çıkarmayı başardı Aslan.
C'de düştü.
Şimdi Po-, Moj Power'ı düşürmüş ve Pova da Aslan'ı yakaladı.
Sarmal bomba sarmal bomba çıktı.
üç ve üçte B B L'de iki oyuncunun canı çok az. Onlardan bir tanesi Kushner.
Spike yerleştirildi.
Nano süre dokunmaması lazım. Deşi var. İçeriye birden girmeye çalışabilir. Moj Pova'yı yakaladı. Pova dikkatsiz. İki oyuncu long'da kalmayı tercih ettiler. Onlardan bir tanesinde mister Fallen'de Spectre var. Arkadan kimse gelmeyecek. Atılan keşif oku şu anda kimseyi göstermiyor. İşler birazcık Moj'a bakıyor gibi ve gelen bir şok oku.
Ayakta kalan son oyuncu.
Moj burada fight'ı kaybetti. Çok az can alan oyuncular var ama onlardan bir tanesi Muj değil. Muj iki oyuncuyu birden düşürüyor. Rotasyonu da birazcık çabuk hale getirebilir çünkü futbolist A'ya gitmeyecek. Bu net bir bilgi. Şimdi Power hareket halinde yakalandı. Muj kimseyi görmedi ama Power burada hamle yapmaya çalışıyor. Aslan Maşudov C'ye yakın.
Son otuz saniye.
Moş silahın ucunu gösteriyor.
Gördü.
Aslan gidip onu rahatlıkla düşürecek gibi. Şimdi hareketlenmeye çalışmıştı Moş.
Onları çekiyorum.
Çekme var. Aslan Maşudov buradan çıkmalarına müsaade etmiyor. Atılan mermiler smoke içerisinde kaldı. Geri çıkacak. Açıkta Aslan. mister Foley tarafından yakalandı. Arkadan Muj gelmiş.
Bir düşman kaldı.
İki oyuncuyu düşürebilecek. Son saniyeler ve yardım da geliyor ama yardıma ihtiyaç bile duymuyormuş.
Spike C'de düştü.
Entry fırsata çevrilebilir. Aslan Maşudov drone'u dodge'lamaya çalışıyor. Smoke içerisinde olduğu belli. İkinci killini aldı gitmeden önce ve Kushner burada Aslan'ın yarattığı dikkat dağınıklığını iyi kullandı derken Krax ultiye bakalım yakalanacak mı? Bir tek daha bulamadı Muj ve B B L iki ve ikide Krax'ın canını kırk beşe çekmiş oldu.
Uç bakalım.
Aynı zamanda kullanılan bir drone var. Atılan şok oku aimdll ses vermeden yaklaşmaya çalışıyor. İki oyuncuyu sarsacak galiba. Bir de atılan şok oku var. mister Folin etkilendi. Krax sadece bir canla hayatta.
Oo.
Çok zor artık. Futbolist için kullanılan bir keşif oku var. aimdll arkadaşının yanına geliyor. Flash'a sahip, şoka sahip.
Bir düşman kaldı.
Krax ince bir açı. mister Folin ilk kill'i çıkardı. Her şey aimdll'e bakıyor. Açı alınacak mı plant?
Bir düşman kaldı.
Engellendi burada aimdll tarafından Krax.
Spike C'de düştü.
Şimdi bir canıyla bir de birebir oynamak zorunda. Atılan şok var. Sıfır noktası var. Flash'la gelmeye çalışıyor aimdll ve zamanlaması mükemmel.
Tabanca.
Bu arada A'dan açılan hiç kimse yok. Biraz site'da bekliyor. Muj. Muj'u yakaladı. Entry yine B B L'den. Ve yine bunun üzerine oyun kurmak zorunda olan futbolist dört kişi kaldılar. Bu arada bir oyuncu daha karşılaşacak. Muj. Bu da düşen isim Kiwi.
Muj'dan gayet güzel bir round. Power'a devreye girmeye başladı. Krax site'ın içerisinde ama tek başına artık ve etrafı B B L oyuncularıyla çevrildi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü. Tertemiz.
Krax'ın sağına dönecek. Muj dört kill ile birlikte.
İçeride bekliyorlar. Toplamda iki oyuncu. Birisi yakın. Bir Heaven arkası sanırım. Evet, Heaven üstü Muj. Bu arada evet, smoke atıldı. İlk önce okunu bıraktı Muj. Geriye doğru çekilmeye çalışıyordu. Kiwi harika bir pozisyon aldı. Eğer buradan yardım gelirse biraz problem çıkartabilir. Bu arada Spike tam onu kuruyorlardı Kiwi ile birlikte.
Oo.
Krax iki kill bulmuş.
Oo.
Kiwi körken sanırım sarsılmışken bir de M D L'leri bulunca son iki oyuncu kaldı B B L için.
Spike yerleştirildi.
Şimdi Kushner. Ekstra bir inisiyatif almaya çalışacaklar mı? Aslan Maşadov yer gök aynayı kullanmayı tercih ediyor ama bu roundun kazanılması gerçekten şu şartlar altında çok zor gibi. Çünkü mister Fallen'de bir tane ulti var ama mister Fallen gerçi site'ın içerisinde kalmış.
Yine içeri doğru gelen bir dash.
Ayakta kalan son
Krax çok net bir şekilde Kushner'ı yakaladı. Artık kalan tek isim Aslan Maşudov. Üstünde crosslar var Aslan. İlk oyuncuyu düşürdü. Diğerlerinin de farkında ama buradan operatörü alıp geri çekilmek sanki daha mantıklı gelecek. Futbolist ekibi Eko.
Moj'u pistolle izleyeceğiz.
Görüş kapanıyor.
C tarafında yine yaklaşmaya çalışıyorlardı ama entry bulan Aslan Meşedov üzerine zorlayacaklar. Aslan Meşedov Kiwi zamanını yakaladı.
Değişken
Power'dan gelen destek var. İkinciyi zorladı ama Moş izin vermiyor. iki iki değişim. Şimdi A M D L'ler biraz vakit lazım onlara. Plant'ı alacaklar mı? Hayır.
Yalnız biraz geciktirdi bu ultiyle ve geciktirdiği an Kushner fırsattan istifade boşluğu değerlendirmeye çalıştı.
Spike C'de düştü.
Bir kill aldı. Moş tarafından gelen bir takas var. Ulti yok artık. Hiç kimse de. iki ve iki oynanılacak. aimdll ve Muş yakınlar. Burada futbolist oyuncuları da site'a bir plant fake'i verdiler ve tekrar garaja doğru ilerleyecekler zannediyorum. Hayır. A'ya doğru koşacaklar. Yalnız B B L bunu duydu çünkü çok yaklaştı B B L. Yani çok iyi pozisyon aldılar. Long'a bakan bir oyuncu var. Yalnız Long fark edildi. Muş bu fight'ı kabul etmek istiyor. Bir şok oku atacak.
Spike yerleştirildi.
Oyuncu sağdan çıktı. Muş bunun farkında mı emin değilim. Site'da Pova. aimdll hala bilinmez bir konumda. Şimdi Muş yaklaştı iyice. Pova'ya karşı avantajlı bir pozisyon.
Bir düşman kaldı.
Muş kill almayı başardı. Heaven'da Muş. O da aimdll tarafından yakalanıyor. B B L on ikiye ulaştı.
Son roundlarda oynadığı, yaptığı savunma, iyi yardımlaşma, yakın oyunlar son roundu da getirebilir. Şimdi C'ye doğru bir baskı kurmaya çalışıyorlar. Kiwi smoke içerisinden çıktı. Bir dash içeri zorlamaya çalışıyordu. Kiwi orada Aslan Maşedov'u yakalamış. Power'a onu bekleyecekler mi? Hayır ama sadece bir kill çıktı.
Spike B'de düştü.
Kiwi'den de trade.
on iki on yapmaya çalışıyor. Futbolist ekibinin otuz dört canı var. Pova plant'i alacak. Kiwi hala ultiyle oynamaya devam ediyor. Atılan bir flash B B L ekibi. Zannediyorum şimdi bir yetenekle arkadaşını oynatmaya çalışıyor. Kushner denedi.
Ayakta kalan son oyun.
Kiwi bu arada aimdll'i yakalamış. Kushner hemen arkasına geçti. Bu esnada Kiwi'nin deşiyle birlikte güzel bir reaksiyon.
Görüş kısıtlanıyor.
mister Fallin onları beklerken bir yandan A-Link'te de kıyamet kopabilir. Power'a hala garajda bekliyor. Üstüne bir oyuncu çekmeye çalışacak. Power'a zekice bekledi. Ama mister Fallin kill'i çıkarmayı başarmış Krax. Üstüne gelen bir yetenek var. Flash'ta kullanılacak. Krax son pozisyonda bir tane kill buldu. mister Fallin, Krax birer tane kill yakalıyorlar. Yine aimdll bire ikiye kadar getirdi belki aimdll ama mister Fallin burada ona karşı da başarılı. Toplam üç kill aldı mister Fallin. Sıkıştı yalnız. Oradan nasıl çıkacak Power'a? Yeri biliniyor. Atılan başka bir yetenek daha var. Drone'da kullanıldı. Kısada solda yakındaki oyuncuyu bilmiyorlar. Power'a tabii ki prefire gidecek burada ve Power'ın kurtulması zor. Kurtulamadı. Site'da hala çok kalabalık bir savunma. Şu anda B B L'de Muş. Shotgun'la ilkili çıkardı. Daha fazla hasar vermeye çalışıyor. Şok okları kullanılacak Pova. Güçleri yakalamış. A-Site'ın kalabalık olduğu biliniyor artık futbolist için. Buradan sonra nasıl bir karar gelecek Moş? Yavaş yavaş yaklaştı. Muş dikkatsiz ve Moş tarafından düşürüldü. Yine aimdll stun'ı attığı yer belli. Onun üstüne doğru gitmeye çalışıyorlar. Kullandığı ulti mükemmel ama kill çıkartabilecek mi? Bu bir soru işareti. İlk kill'i şimdi geliyor. B B L'de aimdll dayanmaya çalışacak. Arkadaşı arkadan yaklaştı. Site arkasında üstüne mister Fallin gelirken yine B B L'de aimdll onu da düşürdü.
Son otuz saniye.
Arkadaki oyuncu beklemeye devam ediyor. Rotasyon kesmeye çalışacak Aslan Maşudov.
aimdll de site'tan çıkmayı tercih etti. Seriyi iki sıfıra getirecek Aslan Maşadov site'a yaklaşmaya başladı. Yerini belli ediyor. Evin altında bir oyuncu var. Aslan Maşadov gördü onu ama kili çıkartan Krax yine smoke içerisinde Pova. Rakibini bekliyor burada. aimdll çıkmak üzere çıktı. Arkasındaki oyuncuyu fark etmedi ve karşılaşma uzatmalara gidiyor. Nanosüller var Power'da. Bunlar kullanılmadı. Atılan bir sıfır noktası tekrar sindirildi. Bu çok önemli bir info verecek bu hücum A'da. Sona ermek üzere Pova. İlkili çıkartan Power oldu. aimdll site'ı temizlemiş. Krax kill bulamıyor B B L. Site'a bir girdi. Bir girdi. Futbolist dört kişiyle savunamadı A'yı.
İki arkadaşını çoktan kaybetmişti. Bu arada artık Heaven'da son oyuncuyu da yakalıyorlar B B L.
Yaptığı epik savunmalar var. Futbolist'in dönem dönem iyi hücumları var. Hangisi gerçekleşecek bu kritik? Yine savunma kalabalıklaştırıldı. Bu oyuncunun farkında Aslan Maşadov. Yine geçit vermedi ama smoke'tan kaçamayacak. Kushner zıplıyor. Ve gelip buraya killini çıkartıyor. Bir başka kill daha Kushner'dan B B L.
Çok iyi.
iki sıfıra getirebilir artık. Ve iki ve dörtte futbolist oyuncuları Krax Pova son kırk beş saniyeye sahipler.
O Kushner'ın aldığı o ikinci kill inanılmaz önemliydi onlar adına. Artık son iki oyuncu. Bakın birazdan Muş Krax'ın yerini tespit edecek. Pova.
otuz saniye.
Yani bunu bu roundu nasıl kazanabilir Kushner?
Bir düşman kaldı.
Bir kill daha Pova ve Kushner dört kill ile tamamlıyor.
Savunucular kazandı.
Müthiş bir oyun uzatmalarda iki takım da çok güzel oynadılar ama